Erden Timur'un takım üstündeki, futbolcu üstündeki en varlığı, büyük varlığı ne için? Ne için biliyor musun? Bütün aileleriyle birlikte sorun olduğu zaman gidiyor mesela evine gidiyor karısı yahut da kimse işte. Anladım, karısı veyahut da kimse alıyor işte nedir ne yapabiliriz, çocuk kampta futbolcu. Hep bunları kovaladı. Hep zaten dikkat edersen futbol oynamış insanlar bunu bilir. Evde başlıyor sahaya çıkma. Sahaya en iyi şey aynen öyle.
Tabii evde başlar, karın seni seviyorsa,
Aynen.
Abi, Gökmen abi.
iyi bakıyorsa sana
Aynen.
Ha.
oradan gelir tabii. Doğru.
Sahada değil, takım için evde hanımınla çocuklarınla falan birlikte takım oluşuyorsunuz.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra sahaya yansıyor.
Sen santrafor.
Burada Galatasaray'da Erden Timur'un yaptığı bu, bak hala Icardi sıkıntı içinde. Buradan rica ediyorum. Bak başkanım kaç kere aradım sizi. Dursun Özbek başkanım. Kaç kere aradım açmadınız.
Telefonu açmadım.
Açmadılar. Ana Erden Timur da açmadı.
Bu telefon açmamakta ben anlamıyorum ya.
Burada şunu söylüyorum.
Neyse.
Erden Timur'u gönderdiğiniz an yalnız hiçbir şey yapamazsınız. Lütfen Erden Timur'u bir an önce özür dileyin. Davet edin gelsin, yardımcınız olsun.
Ya özür dileyecek bir şey yok yani, olacak. Konular konuşur adamlar.
Konuşun.
Nasıl Aziz Yıldırım'la Ali
He.
Olacak şey değil yani.
Koç bir araya geldiyse özür dilemeye gerek yok ki.
Aferin.
Erdemciğim ikimiz hata yapmış olabiliriz. Bu işleri uzatmayalım. Gel tekrar sportif AŞ'nin başına geç diyecek.
Yok çıkıp lafı.
Bitecek.
Mesela dün Aziz Yıldırım şey için ne derler? Bizim Erden Timur için, Erden Timur diyorum, Dursun Özbek için aynen böyle dedi.
Erden Timur'a bir şey demedi.
Sinek ikili falan dedi.
Ya tamam.
Şeyde diyor ki Ali Koç da diyor ki ne sinek ikilisi diyor. Ondan daha fazla şeyler söylemek lazım falan diyor. Ya ayıp ya. Ayıp yani.
Şimdi bak Gökmen abi, ben sana açık bir şey söyleyeyim.
Ayıp.
Erden Timur Türk futbolu için değişik bir profildi. Geldi. Eğer Erden Timur olmasaydı benim görüşüm bu Galatasaray 2 sezon şampiyon olamaz. Bak ben sana söylüyorum.
Büyük etkisi
O da aynı şeyi söylüyor.
Ki bak ben hiç
var.
O da
istemiyorum ha.
Daha büyük
aynı
Bak ben
etkisi var.
şeyi söylüyor.
Erden Timur
Devam etsin.
O da aynı şeyi söylüyor.
benim onunla işim olmaz. Bak işim olmaz.
Ha.
Nasıl işim olmaz? Başka şeyde işim olmaz. Ama Erden Timur futbol için konuşursak bugün eğer bir Icardi bu sene gol kralı olduysa Türkiye'de bence Erden Timur'un büyük katkısı var. Doğru mu?
Tabii net.
Heh, net he?
Tabii ya. O herif getirdi ya.
Net. Yani gol kralı oldu abi adam.
Çok büyük mesai harcadı.
He? Harcadı.
Adamın da kavgası şuydu.
Ya
He.
Ya Florya'yı biz yapalım. Biz buradan metrekarede 1000-1500 dolar kazanalım.
He.
Senin modelin 500 dolar kazandırıyor. Yarı yarıya buradan zarar etmeyelim ve Galatasaray'ı öyle bir düzlüğe çıkartalım ki büyük bir transferler yapalım ki Galatasaray kimseye gebe olmasın, yani bankalara muhtaç olmasın diye. Adamı dinleseler, adam çünkü kafası tamamen ekonomiye çalışıyor.
Değişik biri.
Yani kulübü kurtarmaya yönelik.
Ya 400 milyon dolar nerede? 400 milyon dolar nerede?
Bunu yapsa Dursun Özbek
800 milyon, 9 milyon dolar nerede? Yarı yarıya ya. Yarı yarıya ya.
ve onu dinlemediğine, eğer dinlemezse çok pişman olacaktır
Aynen.
Ama dönmez Erden Timur.
Dursun Özbek.
Ben bitti abi.
Abi her şey bir telefona bakar.
He? Bitti abi o iş Serhat. Dönmez bence.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ben yani benim
He?
Bu şekilde bak.
ya sen der miydin iki kulüp başkanı birbirine her türlü laf eder, iki başkanın birbirleriyle öpüşeceğini?
Burada Fenerbahçe'nin Mourinho gelmesinden sonra oynayacağı
Demezdim.
Ya aynı şey.
futbol. Bak.
Demezdim.
Arada puan farkı ufak ufak açıldığı zaman Erden Timur gündeme gelecektir. Dursun Özbek başkanım.
Dönmez ki. He?
Dursun Özbek bir an önce, bir an önce, bir an önce yanına çağırıp özür dileyip aynen öyle.
Bak 5. hafta Galatasaray içeride <laughs> Gaziantep'le berabere kaldığı anda Erden Timur Başkan, Cimbom şampiyon diye bağırırlar. Yönetim istifa derler. Bak bu iş böyledir.
Aynen abicim, aynen.
Bu iş döner.
Yani buna mahal vermeden bir an önce davet et. Özür dile yahut da karşılıklı canımsın, benim ihtiyacım var sana, bu ayıp değil.
Sevgili Gökmen, sana bir şey söyleyeceğim.
Ayıp değil bu.
Galatasaray takımı şampiyon çıktı. Ondan sonra Tayyip Bey çağırdı takımı. Tamamı şey edecek.
Hepsi oradaydı Ankara'da değil mi Selim abi?
Dinle. Onları tebrik edecek. Erden Timur'u götürmüyor Galatasaray Kulübü. Bu ne demek?
Ayıp ya, ayıp.